Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün, ay dün Zümra gitti. Bugün de İkragil geldi arkadaşlar. Gel gel İkra gel. Evet arkadaşlar, burada İkra. Biz bugün ev turu yapmayı düşünüyoruz değil mi İkra?
Önce balkondan annem gelir şey yapalım, ondan sonra aşağıdan başlayalım, sonra yukarı çıkalım bence.
Bence gel yukarıdan başlayalım. Arkadaşlar pardon, video bir anda bir şeyler oldu. Bugün ev turu yapmayı düşünüyoruz değil mi İkra?
Evet.
İkra'yla yapmayı tercih ettim ben. Zümra'yla yapmayı.
Önce aşağıdan başlayalım mı?
Dört günümüz var arkadaşlar. Aşağıdan mı? Düşüneyim bakalım.
Vazgeçin, yukarıdan başlayalım.
Tamam arkadaşlar, o zaman başlıyoruz. Burası arkadaşlar İkra'yla benim odam ama yatakları birleştireceğiz. Çünkü ben yani bir tane çarşaf getirmişiz ya, bu, ya, bu oda için. Burada da bir balkon var arkadaşlar. Şu an çıkmak istemiyorum. Evet, burada da böyle şeyler var. Şöyle şurada da deniz manzaramız var. İkra bizim odamızda deniz manzarası var çok. Evet, burada İkra'nın elinde de bir çıtıkı geziyor. Tık. Evet, şimdi burada da yatak odası var arkadaşlar. Böyle, böyle burada da bir askı var, burada kapı var. <laughs> Burada yatak var, burada şurada bir masa var.
Kapıyı tanıyorlar tabii ki de.
Şurada da perdeler falan bir yana. İşte bakın burada da. Şimdi birazdan bahçeye de çıkacağız. Burada bahçe falan var. İşte gel.
Bahçeye çıkmayacağız. Yemek yiyip denize gideceğiz.
Ha, bahçenin turunu yapacağız.
Orada da size video çekeriz.
Bahçenin turunu yapacağız, onu dedim.
Evet, bahçenin turunu yaptıktan sonra da denize gideceğiz. Orada da video çekeriz tabii ki de.
Evet. Evet, burada da böyle bir oda var arkadaşlar falan.
Onlar annemgilin odası.
İşte bu. Belki benim annemle yatar. Hmm.
Bilmiyorum. Birisinin annesidir.
Burada bir böyle yatak var arkadaşlar. Kim yatar?
Arkadaşlar çok özür dileriz ama şu an burası azıcık yankı yapıyor.
Evet. İçeride hiçbir şey olmadığı için değil mi ya?
Evet.
Burada banyo falan, lavabo var içinde.
Aşağı geçelim mi?
Evet, buradan merdivenlerden iniyoruz arkadaşlar. Rapapam da lavabo var. Evet arkadaşlar, burada da birazcık eşya. İşte burada da işte yatak odası, yani yatak odası diyorum ya, kafam karıştı. Şey var. Nedir onun ismi?
Salon.
Evet, evet salon. Hiçbir yerin kapısı yok değil mi İkra? Dırırım. Sadece bizim yukarıdaki odaların kapısı var değil mi İkra?
Evet.
Halılar falan bir şeyler var. Ay ben size...
Sadece bir tuvaletin kapısı var.
Şu dışarıda bir balkonumuz var. Şöyle, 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 şöyle. Devam ediyor şu tarafa doğru. Evet, burada da İkra oyun oynarken bir tekli koltuklarımız. Bunu dışarı çıkaracağız. Burada böyle bir şey, burada böyle bir şey. Ne duruyor hayatta? Bir rüya gerçek olsa olsa.
<laughs> Burada mutfak.
Hadi.
Darararam.
Merhaba.
Mutfak var dediğim gibi şöyle. Evet şöyle darararam. Mutfak müsait olmadığı için fazla gösteremedim arkadaşlar. Boş verin. Ne yapalım İkra? Bahçeye çıkalım mı?
Evet.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Biz biraz arı gördük ondan korktuk. Burada şöyle işte dediğim gibi şöyle şeyler var işte balkon falan. İşte bura bahçenin birinci kısmı. Bahçemizde öyle çiçek böcek falan filan yok ama bahçe koskocaman arkadaşlar. Böyle buralar var.
Arkadaşlar şimdi size bir balkonu gezdirelim. Önce şuradan bir merdivenden inelim.
Sonra çıkarız balkon tarafına.
Evet. Ama orada hortum var.
Dur dur.
Diğer taraftan geçelim.
Dur dur buraları göstereyim şöyle.
Arkadaşlar gelin bakın.
Şöyle şurada da komşular var.
Alperen!
Ne? Ay o ya. O ne be? Balkonda böyle.
Görüşürüz arkadaşlar.
Meltem sen bana sandalyeleri o balkon kapısına koy.
Biraz kısa oldu ama. Evet, sen de abini çek.
Evet arkadaşlar zaten birazdan yine video çekeceğiz.
Bunlar mı?
Denize gideceğiz. Şimdi böyle kısa bir video çektik. Evin şeyini falan filanını. Ee, işte ne desem turunu işte. Bahçede bir tane helikopter böceği gördük ama bir şey olmaz. O yüzden görüşürüz.